Sandıklı Gönüllü Hanımlar Derneği'nin Mutfaktan Gelen Sesler programıyla karşınızdayız. Bugün ikinci kez Hacer Sümer Hanım'ın mutfağına, evine misafir olduk.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Hacer Hanım'a öncelikle çok teşekkür ederiz. Perde Güçlü Kadınlar için açılıyor projemiz, tiyatro eğitimlerimiz devam ediyor.
Evet.
O yoğunluğunun arasında o nefis, ağızda dağılan ağzı açık tarifini <laughs> çok yediğimiz için tekrar bir tatlı tarifiyle Hacer Hanım'ı rahatsız ettik. <laughs>
Estağfurullah, iyi yaptınız.
Nasılsınız Hacer Hanım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Nasıl geçiyor günleriniz?
Güzel, koşturmaca haline geçiyor. Şimdi bizim bahsettiğiniz gibi Perde Güçlü Kadınlar için açılıyor projemiz devam ediyor. İki defa bakanlıktan süre uzatımı istedik pandemi dolayısıyla. Dolayısıyla uzadı biraz projemiz ama inşallah pandemi bitecek. Biz de projemizi bitirmiş olacağız inşallah.
İnşallah. Yani şöyle bir eğitim diyoruz ama bu eğitim neredeyse birinci aşaması bir yıl sürdü, ikinci aşama tekrar bir yıl. Ve bu aşamada biz gerçekten tiyatroyu hayatımızda ilk defa anlamını, gerçekten tiyatronun nasıl bir yaşanılır hale getirilir onu neredeyse iliklerimize kadar hissettik, öyle söyleyeyim.
Evet, evet,
Bunun yanında sinema eğitimleri alındı. Öyle değil mi?
evet, evet.
Resim, aynen öyle.
Evet, resim eğitimi aldık.
Çok kapsamlı bir eğitimdi.
Bizler daha öncesinde kendi çapımızda amatörce yapıyorduk bir şeyler. İşte sandıklı kültürünü tanıtma amaçlı kültür evimizde geceler düzenliyorduk. Ama bu işi biraz ileriye götürelim istedik. Böyle bir projeye başvurduk. Projemiz kabul edildi. Çok mutlu olduk. Daha iyi, bilinçli bir şekilde yapmak istedik tiyatrolarımızı, işte sandıklı kültürümüzü yaymayı istedik.
Çok da güzel olmuş.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Büyük bir emek, büyük bir özveri ama bunun çok yakın zamanda bir meyvesini alacağız inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah. Artık bir Ankara ve Eskişehir turumuz var. Proje kapsamında yer alıyor. Oralara gidip bir gösteri yapacağız. İnşallah projemizi tamamlamış olacağız.
İnşallah. Yani o zaman şöyle diyelim. <laughs> Perde Güçlü Kadınlar için açılıyor projemiz. Çok yakında sahnelerde yerimizi alacağız inşallah dernek olarak.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> Bize tatlı olarak ne yapacaktınız?
Elmalı turta yapacağım ben size.
Onun bir hikayesi var mı? Akıl.
Hikayesi şöyle var. Yıllar önce ben lise 1'deyken Nişanlandım. O zamanın şartlarıyla <laughs> işte. Nişanlandım. Okulun son dönemleri, biz öğlen yemeğine eve giderdik o dönemler. Arkadaşlar hadi hep birlikte evden bir şeyler getirelim dedi. İşte birlikte okulda vakit geçirelim istediler. Bana da bir veda gibi oldu. Tamam dedik. İşte bir hafta boyunca herkes bir şey getirdi. Bir gün arkadaşım, kulakları çınlasın Şengül, elmalı turta yapmış gelmiş. Çok beğendim. Şimdi bir tane yedim. Aa, çok hoşuma gitti. İki tane yedim. Yine yiyesim var. Başka şey yemeyeceğim, onu yiyeceğim. Çok beğendim. Sonra üçüncüyü de yedim ama utanıyorsun da artık. Sonra tarifini aldım. Yıllardır aynı tarifi yaparım.
Elinize sağlık. Ben burada bir dipnot belirtmek istiyorum. Hani liseyi bıraktım dediniz ama Hacer Hanım şöyle bir bence büyük bir başarı hikayesi.
Evet.
Yani hayat şartları çok değişiyor. Şu an anneanne kimliği var, eş kimliği var, anne kimliği var.
Evet.
Onun yanında bu yarım kalan lise hayatı öyküsünü tamamladı ve büyük bir başarıyla lise diplomasını eline aldı.
Evet, 2 yıl önce lise diplomasını aldım. Açık öğretimden her zaman içimde kalmıştı. Liseyi bitirme arzusu vardı. Arkadaşlarımın da desteğiyle başvurdum açık öğretimden. Kısa bir sürede de bitirdim çok şükür.
Evet, çok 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 yani neler diyeceğimi bilemedim şu an. Büyük bir özveri.
Herkese tavsiye ederim. Hiç içimizde kalmamalı diye düşünüyorum bir şeyler.
Kesinlikle. Aynen. İnsanlar hayallerinin peşinden koşmalının canlı kanlı örneğini <laughs> yaşıyoruz şu an.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz bize ikinci kez evinizi ve mutfağınızı açtığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim her zaman.
Efendim şöyle söyleyelim o zaman. Bu tatlı tarifimize, tatlının adını böyle koyamadım, ne desek bilemedim.
Elmalı turta.
Elmalı turta diyelim. <laughs> Bence altındaki başarı hikayesi bir dipnot olarak kalmalı kesinlikle.
<laughs> Sağ ol.
Ben mesela bundan sonra bence benim için öyle olacak. Her elmalı turta yediğimde lise diploması imgesi kafamda hep yer alacak. Bizleri Cuma günü saat 21'de derneğimizin Facebook, YouTube ve Instagram hesaplarından izleyebilirsiniz. Keyifli izlemeler.
Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Size bugün elmalı turta yapıyorum. 40 yıldır yaptığım bir tarif. Arkadaşlarım severek yiyorlar. 40 yıl önce okuldayken bir arkadaşım yapıp gelmişti. Kulakları çınlasın Şengül. O gün herhalde çok açtım. O kadar hoşuma gitti. Bayağı da yemiştim o gün. Ondan sonra da favori tarifim oldu bu benim.
İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi elma rendeledim. Ocağa koydum. Sonra şekerini koyuyorum. Yavaş yavaş. Suyunu çekinceye kadar kavuracağım. Ama püf noktası suyunu iyice çekmeli. İyice kavrulduktan sonra biraz tarçın koyacağım. Ceviz koyacağım içine. Şimdi arkadaşlar içini hazırladım. İçine iyice suyunu alıncaya kadar kavurdum şekerle birlikte. Bir çay bardağı kadar ceviz koydum. Cevizi ince ince kıydım bıçakla. Öbür türlü çok eziliyor, dişe gelmiyor. Sonra malzemeleri, hamur malzemelerini hazırlayacağım şimdi. Bir çay bardağı sıvı yağ. 4 kaşık kadar pudra şekeri. Bir çay bardağı yoğurt. Bir paket katı yağ. Ben yarısını tereyağı, yarısını margarin kullanıyorum. Önce hepsini karıştırıyorum iyice. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Sonra yavaş yavaş ununu kataraktan Yumuşak bir hamur elde ediyorum. Aldığı kadar un. Şimdi yoğurma işlemine geçelim. Özleşinceye kadar yoğuracağım. Şimdi arkadaşlar ya hamuru yoğurdum. Benim hamurumdan 7 parça çıktı. Şu boyutlarda. Şimdi bir tanesini ben şöyle açtım. 6'ya bölüyorum. İçine koyup katlayacağız. Parmaklarımızı şöyle alttan kaldırarak rulo yapıyorum. Şöyle kıvırdığımız uçlar, üçgen yerler üste gelecek şekilde koyuyoruz.
180 derecede ısıtılmış fırında pembeleşinceye kadar, çok kızarmayacak bunlar. Pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Daha sonra üzerine pudra şekeri ekleyip soğuyunca servis yapacağız. Yalnız pudra şekerini de biraz soğuduktan sonra yaparsak. Kurabiyelerimiz pişti pembeleşinceye kadar. Sonra ilk sıcaklığı geçtikten sonra üzerine pudra şekeri yapıyoruz. Afiyetle torunlarımız, çocuklarımız yiyorlar.